Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan ve bugün sizinle bir siteyi tanıtacağım. Ee, doğru, doğru. Minecraft bedava premium hesap alabilirsiniz. X Minecraft X Öyle arkadaşlar. Ya bedava premium veriyor da bazıları çalışmıyor ara sıra. Tabii benim kendim özel premium var da. Bir dakika. Var. Burada bu siteyi çok kullanmıyorum da yani. Ya premium isteyenler bu siteden yararlanabilir. Mesela geliyor. İnternet biraz yavaş, oyun yükledim ya birkaç tane. Hı. Mesela bunlar hiç ban yok. MyPixel'de, Hypixel'de, Craft'ta. Ama M C S G'de falan bunlar göstermiyor. Buradan böyle beğenmediyseniz, skinini beğenmediniz mesela. Başka da bakabilirsiniz. Buradan Gmail'ine, şifresini de bulabilirsiniz. Bir yere kaydedebilirsiniz bir, bir daha gireceğiniz zaman. Ee, Dragon var. Mesela Hypixel'de e, uçmayla Speed eki, ek, eki yüzünden şey yemiş. Ban. Arkadaşlar. Hypixel'e girmiyor. Minepixel, CubeCraft'a giriyor tabi. Yani böyle. Mesela şey premium'unuz yok ama Egg Wars oynamak istiyorsunuz. CubeCraft oynayabilirsiniz. Ya da Hypixel işte şey oynamak istiyorsunuz. Build Battle işte bu, bunlarda da oynayabilirsiniz. Hypixel, My, MyPixel. Arkadaşlarınız oynayacaksınız tabi. Hypixel daha güzel oluyor. Başka ne desem? Ee, başka yani başka bir şey yok arkadaşlar. Ee, yani Minecraft'ta mesela şimdi oynayamıyorsunuz. Arkadaşlarınız çağırıyor işte premium premium aldı geldi. Buradan bakın işte beğenirsiniz. Mesela beğenirsiniz skinleri, al işte serverlar falan. Ben bir tanesini seçin. Evet, abi tabii bir süre sonra şey e, bekliyor, bekletiyor sizi on dakika. Yani çok fazla baktı, baktıktan sonra biraz on dakika bekletiyor. on dakikada bir bir daha yapabiliyorsunuz. Hani sıkışlar bir videonun sonra geldik. Ee, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.